Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikte hem Galatasaray gündemini hem de futbol gündemini değerlendirmek üzere karşınızdayız. Ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin bu arada.
Evet, uzun bir aranın ardından Transfer Plus'a.
Özlemiştik. Evet. Evet.
Bugün Murat Köten yerine ben varım. Galatasaray gündemini birlikte değerlendireceğiz. Şu anda Galatasaray'da gündem nasıl diye soracağım ama öncesinde tabii ki akşam bir milli maçımız var.
Evet.
Hırvatistan'la karşılaşacak Türkiye. Onunla alakalı yorumlarınız varsa onları rica edeceğim.
Tabii ki yani Ermenistan karşısında hani zor da olsa bir galibiyet alıp turnuvaya galibiyetle başlamak güzel ama orada oynanan futbol Hırvatistan maçına yetmez. Işık veren bir futbol oynamadık. Zlatko Dalic'in dünkü basın toplantısında söylediği enteresan bir cümle vardı. Yani o kafama takıldı. Aslında hisse kapmamız lazım onun bu yorumundan. Hani 3,5 milyon euroluk bir 3,5 milyonluk bir ülkeyiz. Nüfusumuz 3,5 milyon ama biz işte Dünya Kupası'nda final oynadık, 3. olduk. Yurt dışına işte Avrupa'nın her tarafına futbolcu pazarlayan bir ülke durumunda Hırvatistan. İşte Bursa'nın nüfusu araştırdık 3 milyonmuş, işte Türkiye 80 milyonluk bir ülke ama sizin futbolunuz hani ortada, haklı, turnuvalara gidemiyoruz. 2002 Dünya Kupası'ndaki o dünya üçüncülüğünden işte Konfederasyon Kupası'ndaki üçüncülük işte gurur duyduğumuz şeyler. Birkaç kere de işte Fatih Terim'le elde ettiğimiz Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki başarıları konuşuyoruz ama ne bir final görebildik ne de işte kupa alabildik. Yani şunu demeye getiriyor aslında Zlatko Dalic, 80 milyonluk işte nüfus ki büyük bölümü hani genç nüfus bizde olsa biz neler yaparız? Hani dünya şampiyonlukları alırız, çok oyuncu pazarlarız. Onu demeye getiriyor. Yani siz diyor futbolda dersinize çalışmıyorsunuz. Hırvatistan tabii ki son Dünya Kupası'nda çok başarılı oldu. Üçüncülüğü var. Önde baskı yapan çok güçlü bir takım. Biz bu futbolla Hırvatistan karşısında hani çok iyi bir mücadele edebileceğimizi de düşünmüyorum. Açık söyleyeyim. Yani benim maçtan umudum yok. Beraberlik iyi sonuçtur. Ama Kuntz'ta biz ısrar ediyoruz. Çok Hamit Altıntop arkasında duruyor. Ama akşam yani geceki maçtan sonra neler olur bilmiyorum. Tabii ki Bursa'da yağmur var. Yağmurlu bir havada oynanacak maç. Bursa'da bütün biletler satıldı. Müthiş de destek olacak ama oynanan futbol bakalım ne olacak. İnşallah beni şaşırtırlar ama benim Hırvatistan karşısında açık söyleyeyim umudum yok. İnşallah ben yanılırım. Türkiye kazanır inşallah.
İnşallah hepimizin umudu da arzusu da o yönde. Tabii Galatasaray'a gelecek olursak Galatasaray en son Mertens'in sakatlığının ardından çıktığı mücadelelerde Mertens'i biraz aradı aslında.
Evet. Çok aradı, çok biraz, <laughs> biraz demeyelim, çok aradı.
Çok aradı. Evet, çok aradı.
Bu benim görüşüm tabii. Benim görüşüm çok aradı.
Kesinlikle. Muhtemelen tüm taraftarlar da, spor severler de bu görüştedir. Çünkü Mertens'in değerini aslında biraz yokken daha fazla anladık. Zaten zamanında da anlıyorduk ama.
Tabii. Yani Mertens'i eleştirmek hani şımarıklıktır. Hani yok varlık içinde varlık gibi bir durum oluşuyor ama Mertens sadece gol atan, skor üreten bir oyuncu değil. Takımı oynatan, takımda beyin vazifesi gören, bloklar arasındaki o etkileşimi sağlayan üstün zekalı bir oyuncu. O olmayınca bir anda takımın bütün bu makine düzeni bir anda bozuldu. Bundan Icardi çok etkilendi. İşte Icardi son iki maçta hani Kasımpaşa maçını da buna dahil ederiz. Konya maçında zaten kötüydü. İki maçtaki performansının düşüklüğünü ben ona bağlıyorum. Mertens'in yokluğuna. Kerem Aktürkoğlu onun açığını kapatmaya çalıştı ama yeterli olmadı. Şimdi Adana Demirspor maçıyla birlikte Mertens geri dönecek diye düşünüyorum ben. Oynatacağını düşünüyorum Okan Hoca'nın ki oynatması gerekir. Çünkü Adana Demirspor maçında, buradaki maçta kazaya uğrarsa Galatasaray bütün psikolojik üstünlüğü derbiyi de eğer kazanırsa Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenerse ele geçirir. Yani ondan sonra kafa kafaya bir yarış olur. Geriden gelen de her zaman avantajlı olur. Öndekini geçer gider. O yüzden Galatasaray'ın artık hata yapma lüksü yok. Ki burada ligdeki 3 maçını da bu İstanbul'da oynayacağı için oradan bir seriyi daha yakalaması gerekiyor. Tabii bir taraftan da transfer çalışmaları devam ediyor. Avrupa basınında Galatasaray'la ilgili transfer iddiaları da sürüp gidiyor. Bunlara değinelim istersen.
Tabii ki. Süper İngiliz diye de bir başlık atmıştık zaten. Detayları da sizden rica edelim.
Evet. Ona gelmeden önce öncelikle Portekiz'in O Jogo gazetesinin bir iddiası var. Gazetenin iddiası da şu. Galatasaray diyor Boavista forması giyen Gaius Mokauta ile ilgileniyor. Kimmiş bu oyuncu? İşte Kongolu. Defansif orta saha oyuncusu, aslında merkez orta saha oyuncusu ve 24 maçta oynamış, devamlılığı olan, Boavista'da sürekli oynayan, 4 asist yapan Kongolu bir oyuncu. Bu sezon değil, önümüzdeki sezon sözleşmesi bitiyor. Onun dışında yine Gelelim biz İngiliz oyuncuya ki Fenerbahçe'nin de listesinde olan bir oyuncuydu. Fakat son dönemde ismi Galatasaray'la da anılmaya başlandı. Mason Greenwood. Çok önemli bir oyuncu biliyorsun. Hakkında tecavüze teşebbüs suçlamaları vardı. Beraat etti. Oyuncunun biraz geriye gitmesine neden oldu bu durum ama daha 21 yaşında sağ kanat oynayabiliyor, forvet oynayabiliyor, 10 numara oynayabiliyor. 21 yaşında olduğu için müthiş bir oyuncu, potansiyeli olan bir oyuncu. Manchester United hani oyuncuyu takım içinde istemeyenler var. Hocası da istemiyor o karıştığı olay nedeniyle. Takım arkadaşları istemiyor, hocası istemiyor ama bir taraftan da çok değerli bir oyuncu olduğu için de çok böyle elden çıkarmak da istemiyorlar. Onu da söyleyelim. Sözleşmesi de devam ediyor. Burada İngiliz basında da The Athletic bir haber yapmış. Mason Greenwood'la ilgili Türkiye'den diyor çok sayıda teklif geldi ve Manchester United bu teklifleri reddetti diyor aynen gazete haberinde. Ama diyor yani Türk takımlarının Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın da kırmızı şeytanlarla yani Manchester United'la iletişimi diyor devam ediyor. Sürekli temas halindeler diyor. Yani İngilizce oyuncuya yoğun bir ilgileri var diyor iki takımında. Ve Manchester United diyor oyuncuyla ilgili diyor onun ayrılmasına henüz hazır değil diyor. Ve 2022'de tutuklandıktan sonra diyor bir iş soruşturmayla birlikte hani beraat etti ama diyor takım içinde bazı arkadaşlar istemiyor. Ama yani Premier Lig'de bu olaya kadar müthiş bir çıkışı vardı. 83 maçta 22 gol, 4 asist. Yani diyeceğim şu oyuncu bu karıştığı olaydan çok etkilendi. Ama Manchester United'da çok elinde çok değerli bir oyuncu, genç bir oyuncu olduğu için bırakma taraftarı değil ama kafası karışık. Fal gibi oldu sanki, fal bakar gibi değil mi biraz? Türk takımlarının ilgisi.
Evet.
Önce Fenerbahçe çok ilgilendi. Aslında devre arasında Fenerbahçe transfer etmek istedi. Olmadı. Şimdi Galatasaray yaz transfer dönemi için Greenwood'la ciddi anlamda ilgileniyor. Hani oyuncunun da belki takım değiştirmeye ihtiyacı var. Takım arkadaşları tarafından dışlandığı için belki ülke değiştirmeye ihtiyacı var. Ama Manchester United'da 2 yıl daha sözleşmesi olan bir oyuncuyu, çünkü 2025'te sözleşmesi bitiyor. Hani kolay kolay şöyle çok düşük bir rakama bırakmak istemiyor.
Onu da söyleyeyim.
Aslında Galatasaray'ın da böyle bir rehabilitasyon merkezi şeklinde tabir ediyoruz zaman zaman.
Evet.
Çünkü Icardi de aynı şekilde gelmişti psikolojik sorunları.
Evet. Zaniolo da.
Zaniolo da aynı şekilde gelmişti.
Zaniolo da tabii.
Ve buradaki performansları bir anda pik yapıyor.
Yani tabii.
Belki o da onlardan bir tanesi olabilir.
Evet. Ya olabilir tabii. Mourinho istemedi. Zaniolo geldi. Burada şimdi iyi oynuyor. Gerçi yazın gidecek yani. Lig bittikten sonra gidecek. Ama olabilir. Onun dışında Firmino ile ilgili de hala haberler çıkıyor. Firmino paylaşılamıyor diye bir haber var. Galatasaray'ın da sürekli radarında olan bir isim. Yine yani şöyle söyleyeyim. Corinthians'ın da ilgisi varmış Firmino'ya. Liverpool diyor sözleşmesini yenilemeyecek ve Haziran'da başka bir takıma gidecek diye bir haber var. Yani burada tabii ki Galatasaray'ın ilgisinden bahsediyor ama Corinthians'ın da devrede olduğunu söylüyor. Bakalım göreceğiz ama Greenwood'la ilgili hani ben açık söyleyeyim, hani bu transferin çok olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü oyuncunun hani Türkiye ile ilgili yapılan tekliflere çok iyimser bakmıyor, onu söyleyeyim yani, ama herhalde ülkesine dönecek diye düşünüyorum. Onun dışında Morutan'la ilgili yine bir haber var. Pisa'da oynuyor biliyorsun. Serie B takımlarından iyi bir sezon geçiriyor. Ve şunu söylüyor. 3 gol daha atar ve 5 ya da 5 asist yaparsa diyor, Pisa Serie A'ya yükselmese bile İtalya'dan ayrılmayacak diye bir sözleşmesinde herhalde böyle bir opsiyon var, onu bilmiyorum. Ve Galatasaray diyor rakama önem veriyor. 8-10 gole ulaşırsa diyor oyuncu ile ilgili 5 milyon euro bir rakam isteyecek. Galatasaray'ın beklentisinin Pisa'dan 5 milyon euro olduğunu söylüyor. Yani Galatasaray ile ilgili şu anda derlediğimiz, toparladığımız haberler bu kadar. Çünkü milli takım arasında sen de biliyorsun çok fazla takımlara yönelemiyoruz ve takımlarda çok fazla böyle hareket olmuyor. Çünkü genelde milli takımda oluyor oyuncular. Ülkelerinin milli takımında oluyor. Daha çok milli takım odaklı haberler olduğu için hani Hırvatistan maçından sonra artık yine transfer haberleri yağmaya başlar. Onu da söyleyelim.
Şimdi izleyicilerimiz çok fazla chatte sormuş, onu sormak istiyorum. Iñaki Peña Galatasaray forması da giymişti.
Evet. Evet.
Zaten Muslera'nın sakatlığının ardından bazı taraftarların aklına gelen ilk isim de onun transferi oldu.
Doğru.
Şimdi başka takımların da ilgisi varmış Peña'ya. Iñaki Peña da arkada oynamayı sevmeyen bir futbolcu.
Evet.
İlk 11'de olmak isteyen bir futbolcu haliyle.
Doğru.
Böyle bir transfer gerçekleşebilir mi diye soruyorlar.
Aslında Peña hani Galatasaray'a mutlaka Galatasaray'dan Barcelona bırakırsa eğer Galatasaray'a gelir. Çünkü Muslera'nın ben en fazla önümüzdeki sezonda oynayacağını, ondan sonra alınacak transfer, yani alınacak kaleci, yani Peña olursa artık kaleyi Peña'ya devredeceğini düşünüyorum ama bir sezon daha oynar. Okan Koçuk nedense birinci kaleci gibi, birinci kaleci gözüyle hiçbir zaman bakılmadı kendisine. O da oynamak istiyor. Onun da hakkı. Giresunspor'da neler yaptığını gördük. Bakalım ama Peña'dan da Galatasaray vazgeçmiş değil. Onu da ifade edelim.
Peki, çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir Galatasaray gündemi yapmış olduk. Akşam tekrardan milli takımımızda başarılar dileyelim.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Evet. Başarılar Türkiye'm. Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.